Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde D C iki adında bir C T F'i çözmeye çalışacağız. Bu C T F yine önceki dersimizde olduğu gibi vulnhub nokta com'da. Buraya vulnhub yazıp giriyoruz. Burada birçok zafiyetli makine vardı. Buradan D C iki şeklinde aratıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makinemiz burada. İçerisine girelim. Buradan işte belli bilgiler var. Download opsiyonları var. Şuraya basıp indirmeyi başlatabilirsiniz. Burası yine çalışmadı. Şöyle bastığım zaman da buradan indirmeyi yapabilirsiniz. Bir zip dosyası çıkacak. O zip dosyasını ar-, arşivden çıkardığınız zaman O V A uzantılı bir dosya olacak. O dosyayı da bir önceki derste bahsettiğim şekilde, D C birin çözümünde bahsettiğim şekilde VirtualBox'ın içerisine ekleyeceksiniz ve sonrasında kullanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ekstra bir bilgi daha vereyim. Şimdi burada Kali Linux makinem ayarlar kısmına geliyorum. A kısmına geliyorum. N A T ağında, N A T Network'ün içerisinde. Aynı şekilde burada D C iki makinemin de aynı network'te olduğundan emin olmam gerekiyor. O da N A T, N A T ağında ve N A T Network'te. Şimdi D C makinem açıldığı zaman şöyle bir ekran beni karşılıyor. Şu şekilde siyah bir ekran var. Tabii bu ekranla işimiz olmayacak. Yine önceki derslerde yaptığımız şekilde sadece Kali Linux makine içerisinde işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Burada bazı sekmeler açtım. Şimdi ilk olarak bir network taraması yapalım arkadaşlar. S N on nokta sıfır nokta iki nokta sıfır yirmi dört diyorum. Bu benim bulunduğum network. O yüzden ben bu network'ü tarıyorum. Bakalım hangi I P adresleri ayakta, hangi makineler ayakta. Gördüğünüz gibi burada on nokta sıfır nokta iki nokta yedi I P adresi var. Bu benim hedef I P adresim. Oracle VirtualBox Virtual N I C diyor, Network Interface Card. Şöyle clear diyelim. Nmap tire S S diyorum arkadaşlar. Yine önceki derste yaptığım şekliyle bir tarama gerçekleştireceğim. Burada sinsi bir tarama yapıyorum. Ping atmadan bir tarama gerçekleştiriyorum. Portlar üzerinde çalışan versiyon bilgilerini almaya çalışıyorum. Sonrasında da bu portlarda eğer bir zafiyet varsa onları bulup getirmesini söylüyorum. Burada da tüm portları taramak istediğimi söylüyorum. I P adresim de bu. Enter'lıyorum ve Nmap'in bana sonuçları getirmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Evet, sonuçlar geldi. Şöyle inceleyelim. Bakalım hangi portlar varmış. Gördüğünüz gibi sekseninci port açık. sekseninci port, portta Apache H T T P iki nokta dört nokta on servisi çalışıyor. Sonrasında şöyle biraz daha aşağı inelim. Sonrasında yetmiş yedi kırk dörtte de S S H portunun açık olduğunu söylemiş. OpenSSH altı nokta yedi Debian demiş. Şöyle biraz daha aşağı gelelim. İki portun açık olduğunu görebiliyoruz. Burada üç tane username bulduğunu söylemiş. WordPress user'larından. Birinin admin, diğerinin Tom, diğerinin Jerry olduğunu söylemiş. Sonrasında da burada işte possible admin folder. Burada admin girişine sahip folder'ın olduğunu söylemiş. Burada bazı W P admin gibi dosyaların, dizinlerin olduğunu söylemiş. Şöyle biraz daha aşağı inelim.
Bakalım başka neler bulabilmiş. Başka da herhangi bir şey göremiyorum şu an. Şöyle yapalım. Bu seksen portuna bir gidip bakmaya çalışalım arkadaşlar. Şöyle Firefox'umu açıyorum. on nokta sıfır nokta iki nokta yedi diyorum. Enter'lıyorum. Evet, burada diyor ki we can't connect to the server at D C iki diyor. Yani D C iki serverına bağlanamadım diyor. Eğer bu sorunla karşılaşırsak yapmamız gereken bir şey var arkadaşlar. Nano E T C host diyorum. Buradan hostları belirtiyoruz arkadaşlar. Şuraya yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta, pardon yüz doksan iki değildi. on nokta sıfır nokta iki nokta yedi diyorum. Buraya da aynen e, Firefox'un mesajında gösterdiği şekliyle D C iki yazıyorum arkadaşlar küçük harflerle. C T R L O Enter C T R L X diyorum. Şimdi biz siteye ulaşamıyorduk. Bunu yazdıktan sonra artık siteye ulaşabilir hale geleceğiz. Yani kendi host listemizi güncellememiz gerekiyor. Buraya gelip bakıyoruz. Burada bir welcome mesajı bizi karşılıyor. Şurada direkt gözüme çarpan şey flag arkadaşlar. Flag'e geliyorum. Diyor ki your usual word list probably won't work. Burada diyor ki genel olarak kullandığın word listler muhtemelen işe yaramayacaktır diyor. Onun yerine sadece maybe, yani belki de e, Jewel'e ihtiyaç duyuyor olabilirsin. Jewel diye bir program var. Ona ihtiyaç duyuyor olabilirsin diyor. Şöyle Jewel yazalım. Evet, Jewel adındaki programa ihtiyaç duyabilirsin diyor. Ve giriş yaptıktan sonra bir sonraki flag'i göreceksin diyor. Şimdi burada biz Nmap'in sonuçlarında ne almıştık? Tabii Nmap'in sonuçlarını silmedim umarım. Evet, Nmap'in sonuçları burada duruyor. Şurada metin belgesini açıyorum. Şurayı, şunu kaydedelim. Save diyelim. Notlar nokta T X T adında kaydedelim. Sonra yeni bir tane daha metin belgesi açacağım. Şimdi buraya şu kullanıcı isimlerini yazacağım arkadaşlar. Admin, Tom ve Jerry arkadaşlar. Şunları kullanıcılar olarak yazalım. Sonrasında burada mesela W P login P H P diyor. Buraya gitmeye çalışalım. Şöyle D C ikiye yapıştıracağım. Böyle yaptığım zaman bir Google araması yapıyor. O yüzden şöyle yapalım. H T T P Slash slash D C iki diyorum. Sonrasında şurayı yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi WordPress'in bir login ekranı bizi karşıladı. Mesela buraya admin yazıyorum. Şöyle admin a diyorum. Admin e, password'da da a diyorum. Diyor ki the password you entered for the username admin is incorrect. Admin için girdiğim parola yanlış diyor. Peki şöyle bir kullanıcı girsem ne diyecek? Invalid username. Yani böyle bir username olmadığını söylüyor. Biz buradan admin adında bir kullanıcının olduğunu öğrenmiş olduk. Şöyle Tom diyelim. Bakalım Tom adında bir kullanıcı var mı? Evet, Tom için girdiğim parola da yanlıştı. Demek ki Tom adında bir kullanıcı daha var. Jerry diyelim. Evet, Jerry için de hatalı dedi. Demek ki Jerry adında bir kullanıcı daha var. Şimdi burada geri gelelim. Burada ne demişti? Kullanacağım word listler muhtemelen işe yaramayacaktır demişti. Şimdi bizim elimizde ne var? Kullanıcıların isimleri var. Admin, Tom ve Jerry. E biz Jevil ile eğer ki bir word list oluşturursak burada e, bu admin panele bir saldırı gerçekleştirebiliriz. Gelin onu öğrenelim. Şöyle Jevil diyorum arkadaşlar. Evet. Jevil tire tire help diyelim. Şöyle kullanalım bir de. Jevil H T T P şöyle diyelim. D C iki diyelim. Sonrasında da bunu bir output olarak ne diyelim? Pass nokta T X T diyelim. Yani bir parola dosyasının içerisinde kaydetsin. Evet, şu an oluşturmuş olması lazım. Şurada pass nokta T X T duruyor. Cat pass nokta T X T diyorum. Evet, burada sonuçlar geldi ama sanki yanlış gibi. H T T P tarihli sayılı Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı kararıyla erişimi engellenmiştir diye bir mesaj geldi. Çok garip. Niye böyle yaptı acaba? Evet. Çünkü e, adresi yanlış yazmışız arkadaşlar. Bunu tekrar deneyelim. Çok garip bir mesaj. Şuraya bir tane daha slash ekleyeceğim. Enter'lıyorum. Cat pass nokta T X T diyorum. Evet, bu sefer daha doğru içerikler olduğunu düşündüğüm bir parola listesi oluşturdu benim için Jevil. Jevil şunu yaptı aslında. Site üzerindeki geçen kelimelerden parola olabilecek e, kelimeleri aldı. Bir word listin içerisinde kaydetti. Bu şekilde ne olmuş oldu? Biz site içerisinde çok kez tekrar eden kelimelerden bir parola listesi oluşturmuş olduk. Evet, parola listemiz bu şekilde. Şimdi size brute force saldırısı yapabileceğiniz bir programdan bahsedeceğim WordPress'e. V P S Scan arkadaşlar. İsmi bu şekilde.
Şöyle W P S scan diyorum. Tire tire help diyorum. Evet, burada belli opsiyonları var. İşte burada tire tire U R L ile bir U R L belirtmeniz gerekiyor. Bir e, adres belirtmeniz gerekiyor. Sonrasında burada mesela ne var? Burada enumerate op- opsiyonu var. Yani bir zafiyet aramak için enumerate kullanabilirsiniz. İşte burada W P'yi kullandığınız zaman vulnerable pluginleri, yani zafiyetli pluginleri ya da tüm pluginleri ya da popüler pluginleri ya da zafiyetli temaları ya da tüm temaları, popüler temaları vesaire arayabilirsiniz. Burada user'ları çekebilirsiniz. İşte medya varsa bir medya çekebilirsiniz. Şimdi bunun kullanımını görelim. Clear diyelim. Şuraya tire tire U R L diyelim. Ee, H T T P D C tire iki diyorum. Sonrasında tire e ile ne yapacağım? User'ları enumerate edeceğim. Aslında user'ları buldum ama tekrar deneyeceğim. Bakalım benim bulduğum user'ları WordPress'in e, tarama programı da bulabilecek mi? Göreceğiz. Evet, burada WordPress'in işte versiyonunu buldu. dört nokta yedi nokta on diyor. Evet, burada bilgileri getirdi. Şöyle bir bakalım. Burada bir readme H T M L bulduğunu söylüyor. Sonra W P Chrome P H P adında bir dosya bulduğunu söylüyor. WordPress'in işte versiyonunu bulmuş dört nokta yedi nokta on. Eğer bunda da bir zafiyet varsa bunun üzerine de gidebiliriz. Sonra WordPress tema olarak iki bin on yedi adında bir tema kullandığını söylemiş. Sonrasında User Identified kısmında admin adında, Jerry adında ve Tom adında birer kullanıcı bulduğunu söylemiş. Yani bu bizim bulduğumuz kullanıcıları kendisi de bulmuş. Şöyle clear diyelim. Şöyle WordPress'in help opsiyonunu tekrar kullanalım. Şimdi burada bir user list ve parola vererek brute force saldırısı da gerçekleştirebiliyoruz. Mesela bir password attack gerçekleştirebiliriz. Tire P, e, tire P ile bir password listesi verirsek eğer ya da tire U ile bir username listesi verirsek. Tamam. Şunu kaydedelim arkadaşlar. Şöyle Jerry demiştik. Bunu da kaydedelim. Buna da user nokta T X T diyelim. Save dedim ve kaydettim. Evet, şimdi wordlist saldırısına başlayabiliriz. Şöyle W P S scan diyorum. Sonrasında tire tire U R L ile şu H T T P D C iki I P adresimi linkini bırakıyorum arkadaşlar. Sonrasında tire U ile bir user list belirtmem gerekiyor. Root User T X T diyorum. Tire P parametresiyle de bir password list belirtmem gerekiyor. Şöyle root pass T X T diyorum ve enter'lıyorum. Şimdi benim için olası tüm kombinasyonları deneyip bu kullanıcılara ait bir parola var mı? Parolalar eşleşiyor mu? Bunun sonucunu getirecek. Bakalım, görelim, bulabilecek mi? Evet, sonuçlar geldi. Valid combination found diyor. Yani burada e, bulunmuş kombinasyonlar listelenmiş. Username Jerry, Jerry'nin pas, e, parolası ise bu şekildeymiş. Username Tom, Tom'un parolası da buradaki şekildeymiş arkadaşlar. Bunu bir yere not alalım. Şöyle tekrar sekmemize gelelim. Username Jerry, password bu şekilde. Şunu yapıştıralım. Şimdi gelin WordPress login page'de bunları deneyelim. Jerry için ya da Tom için deneyebiliriz. Şuraya H T T P, tabi doğru yazabilirsem, D C iki yazıyorum. Şöyle gideceğim adres neydi? Bize Nmap söylemişti onu. Şurada W P login P H P'nin içerisine gitmemiz gerekiyordu. Evet, buraya geldik. Kullanıcı adımız Jerry. Jerry'nin parolası neydi? Şuradan parolasını alalım. Şunu kopyaladım. Ve gelip buraya yapıştırıyorum. Login diyelim. Evet, buraya geldik. Şu an WordPress e, admin panelindeyiz. Şöyle page'lere geldiğimiz zaman burada flag ikiyi görüyoruz. Flag ikiye bakalım. Eğer diyor WordPress'i enumerate edemediysen, yani sömüremediysen bir kısa yol bulman lazım diyor. There is another way, bir başka yol. Umarım diyor diğer şeyi bulabilirsin diyor. Tabii bizim diğer şeyimiz ne olabilir? Yani erişim sağlayabileceğimiz konu tabii ki de S S H olabilir. Şöyle bir bakalım. S S H'ın portu çok farklı. yetmiş yedi kırk dörtte çalışıyor. Bunu deneyebiliriz. S S H'a login olmaya çalışabiliriz. Gelin şimdi onu deneyelim. S S H diyorum. Tom kullanıcısıyla bağlantı sağlamaya çalışacağım. on nokta sıfır nokta iki nokta yedi diyorum. I P adresimiz yedi miydi? Şöyle bir bakalım yukarıdan. Evet, on nokta sıfır nokta iki nokta yedi idi I P adresimiz. Sonra tire P ile port belirtiyorum. Portumuz da yetmiş yedi kırk dört. Burada ne yapıyorum? on nokta sıfır nokta iki nokta yediye Tom kullanıcısıyla bağlanmaya çalışıyorum S S H üzerinden. Port olarak da yetmiş yedi kırk dördü veriyorum. Enter'ladım. Buradan benden Tom'un parolasını istiyor. Tom'un parolasını şuradan kopyalıyorum. Ve gelip buraya C T R L Shift V ile yapıştırdım. Şu an gördüğünüz gibi Tom kullanıcısının içerisindeyim. Artık sisteme sızdık. Şöyle I D diyelim. Evet, I D komutu çalışmıyor. Şu an R beşte olduğumuzu söylüyor. Peki cat çalışıyor mu?
Cat shell desem, cat komutu da çalışmıyor. L S desem burada flag üç nokta T X T'yi görebiliyorum. Cat flag üç nokta T X T dediğim zaman onu da çalıştıramıyorum. Fakat burada ayrıca bir user var. U S R dizini var. Şöyle bir L S U S R diyelim. U S R'nin içinde bir de bin dizini var. L S U S R bin diyelim. Burada bazı komutlar listelendi. Less, L S, S C P ve V komutları listelendi. Bu komutları belki de kullanabiliriz. Şimdi bizim shell'imiz şöyle, e, ne diyelim? Cat diyelim. R beşteyiz. Biz bundan çıkmaya çalışacağız. Çünkü bu kısıtlı bir shell. O yüzden gelin Google'da bunu aratalım. R beş escape desek. Evet, escape from R beş to beş shell. Bizim beş shell'e geçmemiz gerekiyor. Normalde kullandığımız shell beş shell. Şöyle örnek olarak göstereyim size. Boş bir sekme bulursam. Ee, echo şöyle shell diyorum. Gördüğünüz gibi burada S H shell kullanıyoruz. Z, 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 Ş konuşamadım. Z S H kullanıyoruz. Bu da normal bir shell aslında. Fakat bunu bin beş olarak da kullanabiliriz. Bizim bin beşe geçmemiz gerekiyor. Şöyle bir bakalım ya da bin S H'e geçmemiz gerekiyor. Burada istediğim sonucu bulamadım. Şöyle diğer bir siteye gidelim. Evet, burada gördüğünüz gibi bazı metotlar var. Burada gözüme şey çarpıyor. Text editor çarpıyor. Text editörle bu şekilde shell alabileceğimizi söylüyor. Bizim zaten kullanabileceğimiz bir komut vardı. Şurada. Vi editörü vardı. Şöyle vi diyelim. Şöyle insert moda alabiliriz. i'ye bastığımız zaman. İ'ye bastığımız zaman içerisine bir şeyler yazabiliyoruz. E S C'ye bastığımız zaman insert moddan çıkıyoruz. Noktalı virgül Q dediğimiz zaman da kaydetmeden çıkıyoruz arkadaşlar. Tabii şöyle yapmamız lazım. E S C noktalı virgül ünlem Q demem gerekiyor. Evet. Write Q desem no such file or directory hatası veriyor. Şöyle insert modunu aldım. E S C noktalı virgül ünlem Q. Kaydetmeden çıkmasını söylüyorum. Fakat şu an takılı kaldım. Bir de şuradan bakalım. Vi editöründen nasıl çıkabiliriz? Vi exit diyelim.
Without saving your changes. Bakalım ne çıkacak. Tabi bunlar ezbere bilmiyorum arkadaşlar. Q ünlem diyor. Ben ünlem Q mu yaptım? Şöyle E S C diyorum. Noktalı virgül diyorum. Q ünlem diyorum. Enter'lıyorum. Tamam, çıktım arkadaşlar. Şu an V'yi çalıştırabiliyoruz. V ile biz V editörü ile birlikte bakalım shell'imizi yükseltebilecek miyiz? Yani bu sınırlı seviyedeki shell'den çıkabilecek miyiz? Onun için de şöyle yapalım. V'yi çalıştıralım. Şurada bize verdiği komutları çalıştıralım. Şunu kopyalıyorum. Şu şekilde iki noktaya basıyorum. Sonra C T R L Shift V ile yapıştırdım. Şuradaki iki noktadan birini siliyorum. Enter'lıyorum. Sonrasında tekrar iki nokta diyorum. Şuraya shell'i yazıyorum arkadaşlar. Pardon, şuradaydı. C T R L Shift V shell diyorum. Evet, şu an shell aldık mı acaba? Çok merak ediyorum. I D diyelim. Hala R beşin içerisindeyiz. Şöyle geri gelelim. Şurayı kopyalıyorum. Gelip burada tekrar V editörünü açıyorum. C T R L V ile yapıştırdım. C T R L Shift V ile yapıştırdım. Enter'ladım. C T R L Shift V ile yapıştırdım. Enter'ladım. Sonrasında da tekrar şöyle geldim. Q ünlem dedim, çıktım. Şimdi burada e, şey de olabilir. Shell almaya çalıştık fakat alamadık. Burada biz shell e, değişkenini değiştirmeye çalıştık. bin S H shell'e yükseltmeye çalıştık. Fakat şöyle de yapabiliriz. Export. Şöyle internetten bir araştıralım. Önceki derslerde gördüğümüz export komutuyla ilgili olabilir. Export. Şöyle bir arama gerçekleştireceğim. User bin bin S H shell diyelim. Shell'in içerisine nasıl bir şeyler yazabiliriz onu görmeye çalışacağız. Evet, bakalım şöyle bir araştıralım. Şunu kullanabilir miyiz acaba? Deneyeceğiz.
Shell bin beş desek ne olur acaba? bin. Tabii biz bin mi, bin S H mi kullandık, bin beş mi kullandık, ona da bir bakalım. bin S H kullanmışız. Şöyle bin S H desem, enter'lasam. Read only variable demiş. Şöyle biraz araştıracağım arkadaşlar. Evet, şöyle bir site buldum. Bakalım bu sitedeki işe yarayacak mı arkadaşlar? Biraz araştırma yaptım. Tabii aşağı inebilirsem. Burada path'imizi ve shell'imizi güncellememiz gerektiğini söylüyor. Şöyle bir bunları kopyalayalım. Gelip şurada yapıştıralım. Evet, path read only demiş. Şuraya gelelim bakalım. Şu export shell bin S H dediğimizde R beş. Acaba biz şeyi yapamadık mı? Hmm. Şu tekrar şu vi editörüyle yapmaya çalışacağım. Vi editörüyle olan kısmı yapmaya çalışacağım. Şurayı kopyalıyorum. Şurayı kopyaladım. Gelip buraya C T R L Shift V ile yapıştırdım. Enter'ladım. Sonrasında da şuraya shell yazıyorum. Evet, şu an shell aldık mı? R beş shell'de olduğumuzu söylüyor hala. Şuradaki komutları tekrar çalıştırmayı denesem. Yine aynı hatalarla karşı karşıya kaldık. Evet, tekrar bir araştırayım arkadaşlar. Evet, tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Şuradaki komutu kopyalıyorum. Set shell bin S H kısmında kopyalıyorum. Tekrar gelip şuradan vi editörüyle açıyorum. C T R L Shift V ile yapıştırdım. Fakat bu sefer beş shell diyeceğim. Enter'ladım. Şu şekilde shell desem. Evet, şimdi çok iyi. Bu şekilde ne yapmış olduk? beş shell'e geçmiş olduk. Şöyle cat flag nokta txt desem. L S dedim. Cat flag üç nokta txt dedim. Evet, şu an beşin içerisine geçtik. Çok iyi. Şu an beş olduğumuza göre şu beş shell'deki exportları yapabiliriz arkadaşlar. Şurayı kopyalıyorum.
Yani bu user bin path'lerini ekliyorum. Sonrasında da bin sh'ı export edeceğim. Yani bunu kullanabilmesi gerektiğini söyleyeceğim. Tabii ki şunu beş yapalım. Evet. Şimdi çok iyi arkadaşlar. Şu an ne yapmış olduk? Şurada yaptığımız işlemi söyleyeyim. Burada escape'i kullandık. Nasıl kaçabileceğimizi konuştuk. Yani text editörüyle bu R beşten nasıl kaçabileceğimizi söyledik. Sonra şurada da burada path'lerimizi güncelledik. Yani aslında user bin'in alt, bin'in altına ve user bin'in altına shell'i çalıştırırken ve S bin'in altına bakmasını gerektiğini söyledik. Sonrasında da shell'imizi bin beş olarak tekrar güncelledik arkadaşlar. Öyle olunca komutları artık yürütebilmeye başladık. Şöyle L S diyelim. Artık şu flag üçü okuyalım arkadaşlar. Flag üç nokta T X T. Burada komutları çalıştırdık. Sudo l diyelim. Burada Tom'un parolasını istiyor. Tom'un parolasını verelim. Sudo l ile sudo yetkisiyle çalıştırabileceğimiz komutları görebiliyoruz. Şöyle control shift B dedim, enter'ladım. Burada herhangi bir komut çalıştıramadığını söylüyor. Su, e, Jerry'e geçelim. Jerry diyelim. Jerry'nin parolasını biliyoruz. Onun da parolasını buradan kopyalayıp yapıştıralım. Control shift B ile yapıştırdım. Burada sudo l çalıştıralım. Evet, burada parola olmadan sudo komutuyla user bin git'i çalıştırabildiğini söylemiş. Yani git komutunu çalıştırabildiğini söylemiş. Geliyoruz buradan. Hemen nereye gideceğiz? G T F O bins'in içerisine gideceğiz. Burada git'i arayacağız. Neye bakacağız? Sudo yetkilerine. Sudo ile nasıl yapabiliriz? Ona bakacağız. Burada ne demiş? Sudo git p help config dedikten sonra şu komutu çalıştırırsanız sudo olabilirsiniz demiş. Yani root olabilirsiniz demiş. Bunu kopyaladım. Gelip buraya yapıştırıyorum. Sonrasında buradan benden bir girdi bekliyor. O girdiyi hemen şimdi vereceğim. Şuradan nokta slash bin sh'ı kopyaladım. Gelip buraya yapıştırdım ve evet arkadaşlar, şöyle I D dediğim zaman artık root olduğumu görebiliyorum. Artık root olduk arkadaşlar. Yetkimizi arttırdık. Buradan root dizinin içerisine gidelim. Cat final flag nokta txt diyelim. Evet, son flag'i de aldık arkadaşlar. Şöyle bir rahat durmayacağım yine. Bakalım başka flag'ler var mıymış? Onlara bakacağım. Yıldız, flag, yıldız diyorum.
Şöyle yapalım. Tekrar yukarıdaki komutu çalıştıracağım. Find tire name yıldız flag yıldız diyelim. Yani burada daha fazla bulduk. Burada final flag'imiz duruyor. Şurada flag dört varmış. Cat flag dördü de aldık. Flag üçü de aldık. Zaten sitelerin içerisinde de flag bir iki vardı. Bu flag iki. En başta da flag biri bulmuştuk. Evet arkadaşlar, C T F bu şekildeydi. Umarım eğlenmişsinizdir. Dersimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.